Olduğun yere dur. Hırkayı yavaşça yere bırak. Ve yavaşça bana dön.
La oğlum, adamlar fotoğraf çekiliyormuş la.
لا تجينا بأوباما أوباما.
Ay sen çok çirkinsin.
Sen de çok sarhoşsun.
Benimki yarın geçecek. Ya seninki?
Real tapa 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 tap. Drop with the mic and you know we can chat. We no come.
İnan senden geçemiyorum. Yine sarhoş oldum, geceliyorum.
Oğlum bak, yeni telefon aldım ben, nasıl?
Bakayım. Efsane.
Ben de bakabilir miyim ya? Yürü lan fakir, sen hala iPhone beş mi kullanıyorsun?
Osman, ne oldu kardeşim?
Abi ne olsun ya, telefonum kötü diye herkes dalga geçiyor.
Az sabret be Osman. Çok güzel telefon alacağım sana.
Ya abi senin de paran yok zaten, nasıl alacaksın ya?
Selamünaleyküm abi. iPhone on bir ne kadar?
Aleykümselam kardeşim. sekiz bin lira.
Abi hoş geldin.
Kardeşim, o çok istediğin telefon.
Abi.
Aferin Baki, artık hazırsın.
Osman, bu maçı alacaksın aslanım.
Alacağım hocam.
Hadi bakalım Raki.
Ben sustum, sen susma Baki. Göster kendini.
Ay ne oluyor be?
لا تجينا بأوباما أوباما ما هو مرخص.
Boom, the gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting.
Sevili oluyor da kalbimi acıtıyor dünya. Bu nasıl bir rüya? Ciğeri yakıyor.
Kanka denize gidelim mi? Bu sıcakta mı? Doğru söylüyorsun, kışın gideriz. <laughs> Ama ne?
I want to see your cheeks glow red, red, red. <laughs>
Gençler bana bakın, bana bakın. Bak bak.
O helal olsun lan, ben de atacağım bakayım bak.
Oğlum ben atmazsam olmaz ya.
Çok iyi attın lan harbi.
Arkadaşlar bana öğretir misiniz?
Oğlum şu giyinişe bak lan.
Oğlum sen daha zıplamayı bile beceremezsin.
Git lan buradan.
Gel kardeşim, ben sana öğretirim.
Cidden mi abi?
Tabii ki kardeşim. Olacak olacak.
Var ya fena patlarız ha.
Aa Emircan, seninkiler değil mi? Bir hünerlerini göster istiyorsan.
Aynen abi onlar.
Hadi bakayım Emircan. Kimseyi küçük görmeyin.
Ben elimi sana verdim. Diye yine mi seveyim? Ben elimi sana verdim diye yine mi seveyim? Ben elimi sana verdim, duramadım yine geldim. Bu da benim derdim, sen sev diye yine mi?